Ya ne tatlı bir adam değil mi?
Evet ya, çok tatlı bir adam.
<laughs> Hepimiz kardeşiz.
Evet.
<laughs> Desteklemek için her cuma e, kırmızı giyindi. Bizim de şansımıza kırmızı şeyiz, aynı Türk bayrağı gibi, Kanada bayrağı gibi olduk.
Şansımıza evet biz de. <laughs> Evet, renk.
Are Canadian, Turkish Canadians, French Canadians, we are all brothers and sisters. Live and let live.
Live.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Lady.
<laughs> What's her name?
Wow, what a wonderful kitchen.
What's her name?
Little lady.
Little Lady.
Little lady.
Little lady.
Little Lady.
<laughs> Wow, that's great.
<laughs> Nice. <laughs> Bakın burada ne bulduk? Erie Street'in tam e, başlangıcında böyle güzel bir e, ev tasarlamışlar. Yani daha doğrusu e, konuştuk sahibiyle de. E, hani çekebilir miyiz diye izin istedik.
Aha.
E, burası burasını kendi kendi evi evini böyle bir şeye çevirmiş.
Ka-
E, süslemiş her tarafını.
Evet, burası Kan- Kanata yazıyor. Onu zaten e, videoya tekrar koyacağız. Kanata buranın yerli halk dilindeki orijinal ismi.
Hı hı.
Ee, o yüzden e, rengarenk her taraf Kanada bayraklarıyla e, bezeli ama e, yani çok milliyetçi bir tavrı yok.
Kendi bayrakları.
E, buradaki e, amaç hepimiz e, kardeşiz.
Kardeşiz. Hepimiz kardeşiz şeyi. Hi.
Oh, here, here he comes.
Ah, thank you so much.
You're welcome.
Thank, thank you so much.
Have a nice day.
Oh, nice to meet you.
Do you want to say some some words? Okay. Would you like to say hello to?
Yeah, you want to say hello to Turkish people?
Oh, sure.
<laughs>
Hello, Turkey people. We are all brothers and sisters. Live and let live.
Thank you so much.
It's, uh, you're very welcome.
Great.
Take care.
Nice to meet you. What's your name again?
Take care.
Daniel.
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 Yeah.
Oh.
My name is Ozgur and Seyhan.
And Seyhan.
Yeah, uh, very.
Yeah, exactly.
I live and let live. That's how I live.
Thank you.
Nice to meet you.
Live and let, let live. That's that's great.
That's it, the bottom line.
Yeah.
Take care. Nice
Take care man. Nice to meet you.
Take care. Ya ne tatlı bir adam değil mi?
Evet ya, çok tatlı bir adam.
<laughs> Hepimiz kardeşiz.
Evet.
<laughs> Güzel, güzel. İşte böyle bir evi e, bu şekilde e, fikirlerini yansıtmak için bu şekilde tasarlamış. Bize de izin verdi. Arkada arabası var. Arabası da aynı bu şekilde her tarafında. <laughs> Kanada bayrakları.
Evet, hadi gel arabasını da çekelim geçerken.
Hı, buradan geçecek zaten değil mi? Ha, gidiyor.
Evet, şöyle, şöyle yapalım.
El sallayalım bari Özgür. El sallayalım.
Evet.
<laughs> Bye bye, take care.
Take care Daniel. Gerçekten çok tatlı bir adam ya.
Evet, iyi ki tanıştık. Bak tam zamanında gelmişiz buraya.
Evet.
Hmm.
Gerçekten öyle.
Evet, burası da böyle herkesin kabul edildiği ve desteklemek için de her cuma kırmızı giyin diye böyle şey yazmış, tabela yazmışlar. Desteklemek için her cuma e, kırmızı giyin diye bizim de şansımıza kırmızı şeyiz, aynı Türk bayrağı gibi, Kanada bayrağı gibi olduk.
Şansımıza evet biz de. <laughs> Evet, renklerimiz.
Hem Türk bayrağı hem Kanada bayrağı gibi olduk.
Şimdi Daniel, e, Daniel bizi içeriye davet etti. İçeriye de bakmak ister misiniz dedi. Şimdi içeriye giriyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kapı, kapıyı da gösterir misin hayatım?
Kapı. <laughs> Kanada bayrağı.
Kanada bayrağı. <laughs> Çok güzel. Hi again.
Ah, thank you so much. Gel bakalım Özgür. Sen geç canım önce.
Little lady, come here. Get in here.
Geç hayatım. Geç.
Get up here.
Kapıyı kapatacağım. Hey! Good girl, good girl. Oh, you're so sweet.
Welcome to the Canada.
Welcome to the Canada.
Ah.
Wow, it's awesome.
Well, that's great.
Wow, that's great, man.
Yeah, it's really nice to be in here.
Yeah, it's...
E, şimdi Daniel'ın evindeyiz. Aynı zamanda burada yaşıyormuş. E, bir tane odası var. Orası kendisine ait bir yer. E, ve kırk yıldır buradaymış. otuz yıldır da, yaklaşık otuz yıldır da e, bu evi e, bu şekilde e, süslemiş ve e, nasıl diyeyim yani her her şey var. Kanada ile ilgili her şey var.
Evet.
E, değil mi Özgür?
Çok güzel ya gerçekten ama
Çok güzel ve bizi çok güzel e, e, karşıladı. Çok güzel ağırladı, sohbet etti.
karşıladı, evet.
E, çok da tatlı bir köpeği var. Come here, come here. <laughs>
<laughs> Burası salon.
Bak şimdi burada bayraklar, tişörtler, ondan sonra evet, posterler.
Evet. Aa, bu da bak Dreamcatcher. Evet.
Ha.
Wow.
Ve bir sürü şey var. Ah, you're really nice.
Oh, it's all good.
Um, thank you so much.
It's all good. My, my pleasure.
<laughs>
Wow, that's that's great. Awesome.
Tişörtler. Her şey çok güzel.
Yeah. You got kids?
Eh,
You got family too?
Uh, yeah, we're family. <laughs>
Okay, you got then uh, uh, kids?
No, we don't we don't
No, no, we don't have any kids.
One
have kids yet.
No.
day,
<laughs> Yeah.
<laughs> Maybe one day.
eh? Uh, one day.
<laughs>
Yeah.
No, it's very. You just married recently?
Yeah.
Yes, yes, yeah.
Oh, early.
Uh-huh.
Yes, yes, yeah.
Do you, do you have kids?
Okay, good. Nice. Congratulations.
Thank you.
Oh, thank you.
Do, do you have kids?
Thank you.
Oh, I got a boy and a girl.
Wow.
Oh, nice.
Yeah. A million dollar family, they, they call that.
Great. That's great.
<laughs>
Yeah.
That's great, Daniel.
Yeah. Evet.
Canım şeyi alır mısın?
Hı.
Ee, o yere düştü.
Ha, yerim düştü.
Yeah, we, we dropped that.
Hı hı.
Oh, it's okay.
Okay.
No big deal.
Hı hı.
Yeah.
So Daniel, would you like to say something about the house and why why did you start doing this?
Yeah. Uh,
You know.
I started this about uh, thirty years ago, and it a mushroom into a house full of Canada uh, gifts.
Uh-huh.
People give me gifts, and so I set it up in a special place. I uh, let people, they knock on my door, I give them a tour, and I make them feel right at home in Canada.
Uh-huh.
Yeah, that's great.
Yeah, that's great, man. That's great.
That's great.
Awesome. Awesome. Is it possible to go over there?
Yeah, no, yeah, I'll take it right through.
Okay.
Burada Daniel'ın ailesinin fotoğrafları var büyük bir ihtimalle.
Burası da mutfak.
Evet, orası da mutfak.
Yeah. Hop.
Little lady.
<laughs> What's her name?
Wow, what a wonderful kitchen.
What's her name?
Little lady.
Little Lady.
Little lady.
Little lady.
Little Lady.
<laughs> Wow, that's great.
<laughs> Nice. <laughs>
Hi, little lady. <laughs> So this is the one of the best kitchens I ever saw.
Oh. Yeah. <laughs>
<laughs> Wow, that's great. Even the sink is, wow, with the Canadian flags and everything.
Çok güzel değil mi?
Mm-hmm. Wow. That's great. Galiba aşağı kata gidiyoruz. Bodrum kata doğru.
Aa, evet, aşağı katı da var.
Evet.
Burada da geyik var. <laughs> Hey.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Up.
I have uh, I have
What, what is this? Oh.
Hmm.
uh, some uh, American heroes, and uh, Doctor Martin Luther King.
Mm-hmm.
You probably heard,
Mar- Doctor
Yeah, yeah,
yeah,
Martin
we, we
yeah.
Luther King, we know. I have a dream.
Obama, President Obama,
Yeah.
Obama.
my type of people.
Yeah.
Muhammad Ali.
But oh yeah, good
Muhammad Ali.
Yeah.
man, good man.
Yeah, good man.
He was a fighter inside the ring, and he was a fighter outside the ring for his people.
<laughs> Yeah, yeah, absolutely.
Yeah.
For the people. Yeah.
Yeah, he was a brave man. We are Canadian, Turkish Canadians, French Canadians. We are all brothers and sisters. Live and let live.
Live.
Yeah.
Yeah. Yeah.